Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi, ümmeti Muhammed'in hepimizin üzerine olsun. Selamun Aleyküm. İsrailoğulları için zulmün arttığı bir zamanda Amalika kavminin zulmüne dayanamayan ve en iyi komutanlarını savaşta kaybeden İsrailoğulları, karıları ve çocukları Calut adında iri yarı bir adam tarafından alıkonulmuş ve o zamanın inananları zor bir durumdayken ve de Calut'un çok güçlü, eğitimli, silahlı ordusuna güç getirmek imkansız gözükse de çareyi Şemeyl Aleyhisselam'a başvurmakta, ondan dua etmesini isteyip Allah Celle Celaluhu tarafından bir lider, bir komutan istemekte buldular. Allah Celle Celaluhu'nun onlara bir komutan gönderip mallarını, eşlerini, çocuklarını geri almak niyetindeydiler. Şemeyl Aleyhisselam'ın dua etmesinden sonra manevi işaretlere göre Allah Celle Celaluhu'nun onlara bir lider, komutan göndereceğini söyleyen Şemeyl Aleyhisselam'a onun liderimiz olduğunu nasıl anlayacağız diyen halka Şemeyl Aleyhisselam onlara bir sırık verip bununla aynı boyda olacağını ve yağ boynuzunu kafasına koyduğunuzda kaynayacaktır dedi. Bunlar bir araya geldiğinde bu sizin liderinizdir. Manevi işaret bu. Daha sonra herkesin kafasına yağ boynuzu koyduklarında kaynamadığını görüp sırığın yanında herkesin ufak kaldığını gördüler. Daha sonra çobanlık yapan ve develerini kaybeden Talut o esnada peygamberin şehrinden geçmekteydi. En iyisinin Allah'ın peygamberine sormak olduğunu düşünüp doğruca Şemeyl Aleyhisselam'ın yanına gitti. Kapı açılıp Talut içeri girdiğinde Şemeyl Aleyhisselam'ın birden gözleri açıldı ve sen şimdi bırak develeri dedi. Yağ boynuzunu kafasına koyduğunda kaynadığını ve sırıkla aynı boyda olduğunu gören Şemeyl Aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'ya şükretti. Talut'a halka gidip onun beklenen lider, komutan olduğunu anlatacaklarını söyledi. Halkı bir meydanda topladıktan sonra Şemeyl Aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'nun onların dileklerini yerine getirdiğini ve Allah Celle Celaluhu'nun onlara bir lider gönderdiğini söylemesiyle halk bu liderin kim olduğunu heyecanla sordu. Şemeyl Aleyhisselam Talut'u gösterip işte komutanınız budur deyince halk onu küçümseyip bir deve çobanının mı bizlere liderlik yapacağını söyleyip bu duruma pek de sevinmediler. Ve Talut'un onların liderleri olduğuna delil isteyip bu durumu nasıl anlayacaklarını sordular. Şemeyl Aleyhisselam Ahit sandığı yani Tabut-u Sekine'nin Calut tarafından köprüye kadar getirileceğini, oradan da Tabut-u Sekine'yi meleklerin havadan tutup onlara kadar getireceğini ve bunun da Talut'un delili olduğunu söyledi. Bunun üzerine halk böyle bir durum olursa inanacaklarını bildirdiler.
Calut'un olduğu bölgede taun hastalığı ve benzeri hastalıkların artması üzerine Calut'un komutanları bu durumların, bu hastalıkların Tabut-u Sekine'den kaynaklandığını öne sürüp ondan kurtulmaları gerektiğini söylediler. Daha sonra bu konuda hemfikir olup sandığı onlara geri verin dediler. Daha sonra Tabut-u Sekine'yi götürdükleri esnada bir dereye geldiklerinde öküzlerin, bineklerin gitmediğini görüp korkan Calut'un adamları Tabut-u Sekine'yi oraya bıraktılar. Ve oradan Allah Celle Celaluhu'nun melekleri Tabut-u Sekine'yi alıp havadan onlara getirince hepsi Talut'un liderliğine, komutanlığına inandılar. Talut herkesin yanlarında adam getirmesini, onlara savaşmayı öğreteceklerini söyledikten sonra Şimeyl Aleyhisselam'a gidip ondan dua istedi. Ve Allah Celle Celaluhu'nun Calut gibi ordusu çok güçlü bir adamı nasıl yeneceklerini bildirmesini istedi. Şimeyl Aleyhisselam dua ettikten sonra Allah Celle Celaluhu ona Calut'u öldürecek olan kimsenin ufak boylu biri olduğunu, yağ boynuzunun kafasında kaynayacağını ve İşa'nın oğullarından biri olduğunu bildirdi. Bunun üzerine İşa'ya haber gidip bütün oğullarının savaşa gönderilmesi istendi. İşa bütün oğullarını gönderdi fakat bir tanesi hariç. O ufak boylu ve cılız olduğu için utanıp onu dağlara çobanlık yapmaya gönderdi. Bu kişi Davud Aleyhisselam'dı. Davud Aleyhisselam o zamanlar babasına zikir yaparken dağların taşların ona eşlik ettiğini, aslanı tutup çekip götürdüğünü söylüyordu. Fakat babası pek aldırış etmiyordu. Aslında bunlar Allah Celle Celaluhu tarafından emarelerdi. Talut gönderilen oğullardan hiçbirinin Allah Celle Celaluhu'nun bildirdiği kişi olmadığını söyledi. Daha sonra babası Davud Aleyhisselam'a kardeşlerine tıbbi malzeme, azık götürmesini söyledi. Davud Aleyhisselam da bunu bir şartla kabul edip götüreceğini söyleyince babası ona şartın ne olduğunu sordu. Davud Aleyhisselam da oraya gidip Calut'la savaşmak istediğini söyleyince babası ona sen ufak boylu ve de cılızsın. Hem sen gidersen hayvanlara kim bakar dedi. Davud Aleyhisselam da babasına merak etmemesini, hayvanları sağlam bir yere en iyi emanetçiye bıraktığını söyledi. Halbuki Davud Aleyhisselam hayvanları Allah Celle Celaluhu'den bir işaret sonucu kurtlara bırakmıştı. Babası ise Davud Aleyhisselam'ın hayvanları bir arkadaşına bıraktığını düşündü. Düşünebiliyor musunuz? Hz. Davud Aleyhisselam sürüsünü, hayvanlarını gidip gelinceye kadar kurtlara emanet etmişti.
Babasının bu şartı kabul etmesiyle savaş için yola çıkan Davut Aleyhisselam, rivayetlere göre yolda 3 tane konuşan taşa denk geldi. Ve taşlar sırasıyla ben felence peygamberin taşıyım, beni al. Benimle felence peygamberler Allah Celle Celaluhu'nun şu düşmanlarını öldürdü diye Hz. Davut Aleyhisselam'ın kendilerini almalarını istediler. Hz. Davut Aleyhisselam rivayetlere göre bir veya 3 tane olan taşı alıp heybesine veya cebine koydu. En doğrusunu Allah Celle Celaluhu bilir. Davut Aleyhisselam'ın bir özelliği de çok güzel kuş sapanı kullanmasıydı ve attığını da vururdu. Hz. Davut Aleyhisselam'ın o zaman 16 yaşlarında 1.60 boylarında olduğu rivayet edilmektedir. Talut savaşa gideceği zaman Şimeyl Aleyhisselam'a herhangi bir isteğinin olup olmadığını sorduğunda Şimeyl Aleyhisselam kesinlikle senden bir şey isteyen bir çobanı geri çevirme demişti. Savaş meydanı hınçla hınç dolmuştu. Calut büyük ve güçlü ordularla gelmiş, devasa kocaman bir yapıda olmasıyla birlikte aynı şekilde çok büyük bir atın üzerinde elinde kocaman bir tokmakla adeta insan büyüklüğünde tokmakla önüne geleni acımasızca öldürmekteydi. Gitgide karşısına kimse çıkamayacak duruma geldi. Çünkü Calut önüne geleni acımasızca öldürmekteydi. Gitgide inananların azaldığını gören Talut, her ne kadar öne çıkıp Calut'la savaşmak istese de başsız, komutansız kalmak istemeyen inananlar engel olmaya çalışıyorlar. Lakin yapacak bir şeyin kalmadığını gören Talut, tam öne çıkıp Calut'la savaşacakken o sırada 16 yaşlarında 1.60 boylarında çelimsiz bir çocuk olan Davut Aleyhisselam geldi ve Talut'a izni olursa Calut'la savaşmak istediğini söyledi. Bu ufak çocuğu gören Talut bile ona inanmayıp onu küçümsedi ve Calut'a bu halinle mi karşı çıkacaksın dedi. Bunun üzerine Davut Aleyhisselam Calut'la savaşmak için ısrar edince Talut Davut Aleyhisselam'a kim olduğunu, ne iş yaptığını sordu. Davut Aleyhisselam bir çoban olduğunu söyleyince Talut'un aklına bir anda Şimeyl Aleyhisselam'ın savaşa gideceği esnada sakın bir çobanın isteğini geri çevirme sözü gelince bunun beklenen işaret olduğunu ve Calut'u öldürecek olan kişinin işte bu 16 yaşlarında 1.60 boylarında çelimsiz bir çocuk olan Davut Aleyhisselam olduğunu anladı ve ona müsaade edip izin verdi. Davut Aleyhisselam Calut'un karşısına çıkıp hadi gel bakalım dedi. Bunun üzerine kahkahalar atan Calut bağırarak ey çocuk, elindeki sapanla mı beni öldüreceksin? Beni güldürme dedi. Davut Aleyhisselam da kim kimi öldürür Allah Celle Celaluhu bilir dedi. Calut sinirlenerek ey çocuk, seni parçalayıp yarını gökteki kuşlara, diğer yarını da yer hayvanlarına vereceğim dedi.
Davut Aleyhisselam da Rabbim bilir diyerekten yolda onunla konuşur halde bulduğu taşı sapanına yerleştirip nişan aldıktan sonra Calut'u tam alnının ortasından vurdu ve o mübarek taşın alnından girip başının arka tarafından çıkıp Calut'un arkasında bulunan askerleri dahi öldürerek rivayetlere göre kime değse helak edip öldürdü. Bu yaşananları gören Calut'un geriye kalan ordusu korkudan gerisin geri kaçtılar ve inananlar kalanları öldürüp Allah Celle Celaluhu tarafından yardımlarla kazandılar. Savaşa gitmeden evvel Calut'u öldürene malının yarısını ve kızını vereceğinin sözünü veren Talut, aynı verdiği sözü yerine getirerek mülkünün yarısını ve kızını Davut Aleyhisselam'a verdi. Daha sonra birçok savaşlara katılan Davut Aleyhisselam, girdiği bütün savaşları Allah Celle Celaluhu'nun yardımıyla kazandı. En son savaşlarında Cebrail Aleyhisselam gelip, "Ey Davut, biz demiri elinde hamur şekline getirdik. Al onu eline" dedi. Davut Aleyhisselam demir kütlelerini eline alıp demirlere istediği şekilleri verip hamurla oynar gibi onları ip ince adeta ip gibi düzetti. Allah Celle Celaluhu'nun Davut Aleyhisselam'a verdiği güçlerden biriydi bu. Allah Celle Celaluhu'nun verdiği bu güçle, yetenekle çelikten yelek ördü ve tarihte ilk olarak çelik yeleği Davut Aleyhisselam yapmıştır. Ve Davut Aleyhisselam öyle zırhlar yaptı ki hiçbir okun veya kılıcın delemeyeceği şekilde. Bu ilim verildikten sonra çıktığı bir savaşta yenilmeyen bir orduyla karşı karşıya geldiklerinde Davut Aleyhisselam'ın yaptığı bu zırhları görenler uzaktan çok parladığı için bunlar kefen mi giyip geldiler demişlerdi. Çünkü zırhlar güneşten ötürü çok parlıyordu. Davut Aleyhisselam ve beraberindekileri ok yağmuruna tutan binlerce insan okların onlara fayda etmediğini görünce onların büyücü olduğunu zannedip korkuya kapılmışlardı. Ve hepsi o zaman için bu ilmi anlayamadıklarından ötürü Hz. Davut Aleyhisselam onlarla savaşmadan teslim olmuşlardı. Hz. Davut Aleyhisselam'a zamanın sahibi Hz. Mehdi Aleyhisselam'a da verilecek olan bir ilim verilmiştir. Bu ilim hüküm verirken şahit kullanmayarak Allah Celle Celaluhu'nun bir işaretine göre veya kalplerine bildirmesiyle gerçekleşecek olan sırlı bir ilimdir. Örneğin Davut Aleyhisselam bir gün çarşıda gezerken kervana katılıp öldürülen bir adamın eşini ve çocuğunu görüyor. Çocuğun ne kadar güzel olduğunu söyleyen Davut Aleyhisselam çocuğun ismini soruyor.
Çocuğun isminin zulme uğramış bir anlam çıktığı için Allah'ın peygamberi kadına neden böyle bir isim kattığını soruyor. O da kocasının kervana gittiğinde öldürüldüğünü ve mallarına el konulduğunu, bu suretle zulme uğradıklarını söylüyor. Bunun üzerine Davut Aleyhisselam zanlıların getirilmesini emrediyor. Zanlıların zamanında yargılanıp serbest kaldığını öğrenen Davut Aleyhisselam, onları nasıl yargıladınız diye sorduğunda Allah'ın adıyla yemin ettiklerinden dolayı bırakıldıklarını söyleyenlere onların getirilmesini ve bizzat kendisinin yargılayacağını söylüyor. Tek tek onları sorgulayan Davut Aleyhisselam, sorgu esnasında Allah Celle Celaluhu'nun ona birkaç dakikalık verdiği uyku hali gibi bir şeyle tüccarın öldürüldüğü anı net bir şekilde görüyor ve katillerin hükmünü orada veriyor. Bu bir ilim ve aynısı SAHİBÜZ ZAMAN da Mehdi Aleyhisselam'da da olacak. Şüphesiz ki hak rasuller nasıl ki geldiklerinde onlarla alay edilmiş, küçümsenip, hor görülüp dışlanmışlarsa Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın durumu da tam da budur. Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun gönderdiği bir adamı hiçbir doğru bilgiye dayanmadan, doğruluğunu araştırmadan, sürekli zihinlerde kalıplaşmış olan zayıfı hor görme veya iç alemine bakmadan bir bakışla, bir görüşle dış görünümüne veya hareketine bakarak sanki bir ilim sahibiymiş edalarında yalanlamak ancak o kişiye ve zihinlerini çeldikleri kişilere zarar verir. Allah Celle Celaluhu'nun bir muradı varsa bu gerçekleşecek ve gün gibi ortaya çıkacaktır. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çok olanlardan, çoklardan çıkmaya mı ihtiyacı var? Onun zaten Allah Celle Celaluhu gibi sonsuz bir dostu, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi kimi çoklara galip gelmiş bir atası var. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çok bilindik biri veya popüler biri olmaya mı ihtiyacı var? Onun zaten Allah Celle Celaluhu katında ebedi bir şerefi ve değeri var. Hakikati hep birlikte görüp gereğince idrak edebilmeyi Yüce Rabbimizden niyaz ederiz. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi ümmeti Muhammed'in hepimizin üzerine olsun. Selamun Aleyküm.